Selamünaleyküm herkese. Nargile Atölyemize hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yaptım. Sizlere bu şekilde bir başlangıç yaptım. Tumbaki firmasının yeni üretmiş olduğu Persian Apple, yani Pers elmasını sizlerle beraber deneyeceğiz. Neden bu kadar yakın çekimle başta başlıyorum? Şimdi Tumbaki firması tamamen Türkiye'de üreten bir Türk firması olduğunu ilk başta size belirteyim. Yakın çekmemi yapmamın en büyük sebebi de genelde bu tarz firmaların tütün kalitelerinin Türkiye'de bazı sıkıntıları olduğunu görenler var. Özellikle bunu belirten takipçilerim var. Bunu da size yakın mesafeden göstermek istiyorum. Çünkü muhtemelen denemek isteyen de çok fazla olacak. Bana işte abi nasıldı, şöyle miydi, böyle miydi diye soracaksınız. Siz sormadan önce ben size hepsinden önce şurada bir göstermek istiyorum. Şurada gördüğünüz üzere gayet güzel bir tütün yapısına sahip olduğunu sizlere söyleyebilirim. Ben şahsen bayağı beğeniyorum. Şimdi stüdyoya getirirken biraz topaklanmış, aslında karıştırsam daha iyi olur. Hatta sırf size göstermek için şu şekilde biraz karıştırayım da bakın, her konuda gerçekten çok iyi bir yapıya sahip. Pers elmasının nasıl bir aroma olduğunu size teker teker açıklayacağım. Bugün misafirlerim de olacak benimle beraber. Hemen yapımına geçip Tumbaki'nin yeni Pers elmasını deneyelim. Şu an kayıt başlamış durumda. Ne yazık ki arkadaşlarımız farklı bir nargile içiyorlar ve
Allah Allah.
Bu arada gittiğimizi söylerim.
birbirleriyle
<laughs>
birbirleriyle muhabbet ediyorlar. Ondan dolayı Persian Apple'ı ben içeceğim.
Ahmet abi.
Hemen.
Persian Apple. Zeynel'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar Veysel'cim.
Kasım hocam hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, Nargile'nin Kal Şovuna hoş geldiniz. <laughs>
Kasım hocam başka işlerle de ilgileniyor. Sadece nargile değil yani.
Kasım yine telefonla.
Şu tortu arkadaşa beş yüz lira atayım abi.
<laughs> Abi çekime başladık ama ne yazık ki çekim ciddiyeti ben hariç kimse de yok.
Sadece devlet kontrolü.
Adam ayakta durmuş bir şeyler yapıyor.
Kayım var o kadar.
Ya oturayım hadi abi.
Oturdu.
Kasım.
Kasım Hoca'yı yandan mı görebilirsiniz? Farklı bir nargile içiyor. Kasım nargileyi devirmiyor sana. <laughs>
Bugün evet, ha evet biraz daha.
Tamam.
Dekont paylaşabilir miyim abi?
Tamam.
Tamam.
Kameraya göster. <laughs> Deli olsun.
Abi bu sefer bireysel bankacılık işlemi yapıyorum lütfen. Küserim.
beş yüz bin lira.
Şimşek bilişim.
Bilişim. Şimşek bir de bilişim. Enteresan.
Evet, buradayız.
Neyse.
Tamam ya. Tamam.
Çok kesmene gerek yok bunları.
Ben geçeyim mi kenara?
Böyle gerçekten izlese onlar da bunalsınlar.
Zeynep Hocam gerçekten çok güzel olmuş. Eline sağlık hocam. Ben hemen piyasaya geri dönüyorum.
Afiyet olsun hocam.
Hayır, kamerayı şarja takmayı unutmuşum. Bunu size baştan söyledim. Bu ayrı şey.
Ha, daha şey yapıyoruz.
Abicim memo arayınca açma ya.
Tamam.
Ne diyeyim yani?
Thank you yazmış.
You're welcome değil mi?
Thank you mu yazmış?
Eyvallah. İngilizce konuşuyor gibi.
Thank you değil yani.
Beni etkisi altına almaya çalışıyor.
Şey de var mı sonunda? Öpücük emojisi.
Mehmetciğim buradan sana selamlar. seksen altı milyon kişi seni izliyor. <laughs> Bu.
Nüfusumuz doksan milyona yanaştı.
Evet.
Ya yemin ediyorum sana var ya, iki saattir saçma sapan gırgır yapıyoruz.
Merhaba.
Beyler dün yayında bunu denedim biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi açma, açıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Zeynel zaten A torunu. Buradan A torunu yazan arkadaşımıza da selam.
Aa, torunu.
Al Alper yazmış.
Yazmayın öyle şeyler. <laughs> Arkadaşlar öyle şeyler yazmayın ya.
Çünkü biz sizin karşınızda gayet ciddi durmaya çalışırsak ayak ayak üzerine atmış. Bana diyor ki koltuğumda gözüm mü var? Evet var diyorum. <laughs> Çünkü gayet rahat bir yerde oturuyor. Ben, biz daha rahatsız yerdeyiz.
Evet.
Kasımcığım bir süredir beraber birçok şey denedik. Birçok şey içirttim sana. Geberttim, öldürdüm.
Ya son son içişiymiş gibi oldu.
Bugün artık yolun sonundayız.
Bugün artık son.
Bugün son nargilesini içecek arkadaş. Kasımcığım bunu kokladın, ettin. Daha önce içmedin. Şimdi ilk kez içeceksin.
Tabii ben dün sadece sonlara doğru yayında şey.
Aynen. Sadece kokudaydı.
Dün dedim bu arada.
<laughs> Dün
İsim verme.
ama hangi dün?
Yayın vardı yayında.
Ha, yayın. O zaman bugün cumartesi mi oldu?
Çünkü bu bu yayında bunu izleyen adam açacak diyecek ya üç hafta önce değil miydi o yayın mesela.
Bugün pazar. Dün cumartesi ise bugün pazar. Öyle şeyler söylemeyin arkadaşlar ya. Her hafta yayın yaptığımız için hangi yayın oldu?
Ben bir kere dedim ki iyi akşamlar. <laughs> Videolardan birinde.
İlk videolarda birçok bizim şeyimiz var, fasomuz vardı. Yani az çok biliyorlar. Bu arada arada Kasımcığım böyle konuşurken sana da uzatacağım.
Evet, mikrofon.
Hani ses çıkmıyor.
Bu arada ben dark içiyorum. Adama yaptığım nargilede hiç öksürmedim.
Ben boğazımı temizledim.
Sövmek üzereyim.
Sen yine dünkü Satürn'de yaptın değil mi?
Solaris'in Satürn lülesi ve H M S'li bir içiş gerçekleştiriyoruz burada. Mamay coilover'ımız var. Burada ufak bir hata var. Ee, bunu fark edenler yazabilirler.
Yok. Ha.
Aynen hocam.
Evet, şu anda
Ufak bir hatamız oldu. Onu fark edenler yazabilirler yorumlarda.
fark edemeyebilirler yalnız.
Fark eden varsa, yani bence de fark edemeyen.
Şey, Kasım Hoca videoya gelmiş.
Aynen.
Fark edemeyebilirsiniz.
Kasımcığım nargileyi Zeynel'e uzatıp yorumları bir şey yapabilir misin? Söyler misin? Şöyle bir Zeynel'e doğru da uzatalım.
Ver bana bak.
Çünkü siz uzatacaksınız.
Ben biraz söyleyeyim mi bir şeyler?
Gerçekten şarjı bitiyor. Şey, yani zangıt diye kalmayalım.
Tamam bana ver ondan sonra.
Çünkü şarjın dolması bir saat.
Abi bizi çağırıyorsun.
Aynen.
Şu kameranın şarjı yok.
Unutmuş olamaz mıyız kardeşim?
Şimdi şöyle bir durum var.
Evet.
Kameranın
Hani sen şey dedin ya, elmanın vermiş olduğu bir ferahlık var diye.
Şimdi bunu kokladığın zaman, bu arada biz daha ürünü hiçbir şekilde tanıtmadık.
Ben bir fresh...
Onu size söyleyeyim. Sabahtan da gırgır şamatayla geçiyor.
Tabii tabii. Onu da hemen istersen tanıt.
Aynen, ben şimdi ürünü tanıtayım. Sabahtan da gırgır şamatayla geçiyor. Şöyle söyleyeceğim. Pers elması
ısısı fazla.
Hmm.
ısı üçüncü kademede olabilir.
Bir tane daha yükselt.
Şöyle söyleyeceğim size, bu Pers elması ekşiyle tatlının buluşması gibi bir şey olmuş. Aslına bakarsanız aslen bir yeşil elma ama aroma olarak yeşil elmanın birazcık daha olgunlaşmış hali gibi. Yani yeşille kırmızının arasına geçmiş ama yine yeşil olduğunu hissettiriyor benim gördüğüm kadarıyla.
Mayhoş bir
Benim aldığım aroma hissiyatı direkt olarak bu şekilde. Freshlik olduğunu düşünenler var. Hayır abi, elmayı ısırdığın zaman hafif bir ağzında bir ferahlık kalır ya, ona benzer bir freshlik var. Çünkü bu tarz bir lülede fresh olduğu zaman patlamaması imkansız, özellikle ve özellikle de Solaris. Abi Solaris bu konuda inanılmaz derecede yoran bir lüledir kendileri, biliyorsunuzdur.
Evet.
Şimdi Zeynel, hızlı bir şekilde yorumlarını alalım lütfen, ikinci bölüme geçeceğiz ondan sonra.
Nargile şöyle, ilk etapta ben kokladım tabii her zamanki gibi.
Evet.
Hafif bir fresh tadı kokusu geliyor ama onun yanında çok baskın bir yeşil elma kokusunu da aldım.
Evet.
Güzel. İçince de şöyle bir senin dediğin gibi evet ne tatlı ne ekşi, böyle mayhoş ama böyle net bir tatlılık ya da ekşilik yok.
Aynen ama yeşile daha yakın. Onu hissediyorsun yani.
Yeşil tabii tabii.
Hani bunun bir yeşil elma olduğunu hissediyorsun ama mayhoş bir yeşil elma.
Yeşil. Keçi. Evet evet. Evet evet.
Yani tam bir ekşilik değil işin içindeki.
Kırmızı elma değil. Yok, ekşilik değil.
Çünkü o çok eskiden içmiş olanlar varsa tamamen bir ekşilik ararlar.
Tatlılık da değil ama.
O ekşilik değil bu.
Yok, o ekşilik değil.
Evet.
Tatlı bir elma da değil. Yanında alttan hafiften böyle bir fresh bir tat da geliyor. Beraber uyumlu bir şekilde gidiyor ama bir on beş yirmi dakika sonra ne olur, yarım saat sonra ne olur onu bilemiyorum.
E, bir on beş yirmi dakika sonra değil de bir yarım saat kırk beş dakika sonra gelen iki nargileyi de biraz tüketelim. Hadi bakalım. Bayanlar baylar, nargilemizi uzun bir süredir içiyoruz ve artık bunalıma girmeye başladık. Çünkü muhtemelen yani oda içi herhalde bir kırk beş var. Dışarıdan estiği zaman da otuz beş esiyor zaten. <laughs> Yani çok da fazla değil. Şimdi ilk başta Zeynel, valla seninle başlayacağım. Az önce içiyordun. Bir yorumlarına bir girişebilir miyiz? Birazdan Kasım ölüyordu da ölmedi, evet.
Aslında bir kırk beş dakikadır içiyoruz herhalde.
Bence daha fazla da olabilir çünkü muhabbet ediyorduk bayağıdır.
Evet, muhabbet ettik. Böyle dönüş
Su fazla gelmiş, suyu düzenledik falan.
düzelttik. Evet.
Su ısınıyor.
Hala yorumlara yazsınlar, bir eksiklik var. Bakalım kim bulabilecek onu.
Kim yakalamış olacak?
görebilene aşık olsun. <laughs>
Su değildi. Bak bu ayrı. Suyu zaten düzelttik söylüyoruz. Onun haricinde var. Evet.
Tütüne gelecek olursak şöyle bir durum var. Yeşil elma ve ferah bir elma tadı geliyor.
Şu an daha güzel geliyor. Teşekkür ederim. Birazcık daha düzeltmişsin abi. <laughs>
Ben içtikten sonra nargile düzeliyor.
Evet.
<laughs>
Bu arada bir olay var Zeynel, özür dilerim. Hızlı bir şekilde onu da söyleyeceğim. Şimdi ben dün bu aromayı içtim. Ben içtiğim zaman keyif çok daha fazlaydı. Ortamın aşırı derecede sıcak olmasından dolayı aldığımız keyifte bazı sıkıntılar oldu. Şu anda birazcık daha dikkat edersen aroma daha yoğunlaşmış.
Güzel, iyi oldu.
Bak şu an iyi olmuş.
Aynen.
Ama iki saattir işte ya ben dün içtiğim aroma bu muydu, şu muydu?
Yavan geliyor.
Bunlar, ama ben dedim bak kesin olarak eminim aroma çok çok güzeldi. Lakin şu an bulunduğumuz ortamdandır muhtemelen çok sıkıntılıydı.
Şu an çok iyi geliyor.
Şu an gerçekten iyi geliyor. İstersen bir daha bakabilirsin ha.
Bakalım.
Yani şeyi daha böyle bir ekşi bir elmayı yediğimi hissettiriyor bana.
Hı-hı. Şimdi daha
Çok net hissettiriyor hem de. Biraz aslında ısıyı da şey yaptık, yükselttik. Onun da etkisi var.
Evet, ısı biraz yükseldikten sonra aroma biraz daha.
Barutumsu.
içeride.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bak.
Birazdan fişek patlayacak içeride. <laughs> Pa.
Sanki öyle bir
Yeterlidir benim için.
Tamam Zeynel, hadi sendeyiz.
<laughs> Benim için yeterlidir.
Evet, hızlı bir şekilde yorumlarını alalım. Bir böyle bir nefeslenme hadi. Hala duruyor böyle.
Nefeslenme mi? <laughs> Toparlamaya çalışıyoruz.
Evet. O telefonu bırak.
Hocam.
sinirlerim bozuldu.
<laughs>
Tamam, ben dumana verdim abi.
Abi ben vallahi bunlarla bir daha çekim yapmayacağım ya. Yemin ediyorum psikolojim bozuluyor. Vallahi sen yani sinirlerim bayağı gerilmeye başladım yani.
Evet, hemen şuraya naftadan bir parçayla.
Biri oradan bakıyor gülüyor. Öbürü burada duruyor diyor ha falan yapıyor.
Abi o odaklanamıyoruz.
Evet.
Şöyle
Tamam.
Ay evet.
<laughs> Hadi başlayalım o zaman. Evet, ekşi elma ve <laughs>
Tamam, bitti. üç, iki, bir. Kayıt.
<laughs> Yok, kayıt devam ediyor canım. Bunlar kesilmez. Evet.
hocam <laughs> videoya katkısı.
Kaç kere evet dedim, her seferinde saymayı bırak, say, sayarak bırak işte yani.
Tamam, sen başla o zaman.
Evet bir, evet iki, evet üç diye.
Biz biz toparlanana kadar sen sen bir toparla ortamı.
Her seferinde ekranda böyle bir yansın yani.
Ondan sonra evet.
Bence de ben bir toparlayayım. Şimdi size öncelikle şunu söyleyeceğim. İşimiz bir blond tütün. Blond tütün olduğu halde ben açıkça şunu hissettim bunu içerken. Yazın ve kışın içtiğiniz zaman <laughs> Allah'ım ya. Ha, neye güldüğünü o da bilmiyor. <laughs> Sesleri duyuyor musun? Ha. Aa, ne oluyor lan?
Krize girdi orada. <laughs> Abi böyle üçlü çekince böyle oluyor işte. Odaklanamıyoruz.
Ben odaklıyım biliyor musun? Sizin yüzünüzden iki saattir giremedik olaya.
<laughs>
Şöyle söyleyeceğim size, ekşi ve tatlı dediğimiz tatları gayet net bir şekilde alabildiğimi söyleyebilirim. Bu yazın ve kışın bence çok rahat içilebilir. Yani özellikle de yaz aylarında ya da kış aylarında içilecek bir aroma olarak bunu minimalize etmek istemiyorum. Çünkü ben yani içinde minimal bir freshlik olduğu halde <laughs> Kasım Bey'i de dışarı oluyor.
<laughs> Abi özür diliyorum gerçekten. Aa, ben bir yerde durması gerekiyor ama niye şey oldu? Ama ben iyiyim. Tatile az kaldı, belki ondan bir şey oldu.
Kasım iyi değil.
<clears throat> Tamam.
Sıcak vurdu biraz.
Sıcak da önce şey yaptı. Yeter.
Adamın gözünden yaş gelmiş ya.
Oldu oldu. Bitti.
Gidin kendiniz yorumlayın. Al.
Evet arkadaşlar.
Hadi yavrum.
Gerçekten başta böyle bir şey vardı. Yavan bir tat aldım ben. Ama hani şöyle sebebini söyledik.
Yavan tadı geç ya. Yavan tadı sebebini söylemedi.
Ya ben biraz şeye başa almış gibi oldum ama tabii bu durumda e, bu tütünün hani sonuçta kötü olduğunu göstermez. Düneyin ben bunu tattım. Yani suyu azalttıktan sonraki süreci anlatmak istiyorum. Daha iyi oldu. Aroma, duman arttı. <laughs>
Teşekkür ederim. Zeynel, lütfen rica ediyorum. Şu anda yorumuna başlar mısın?
Yorumlayalım aynen.
Yeter.
Tamam abi.
Abi öncelikle denenmemiş bir aroma. İlk defa deniyoruz. Bence piyasada olan bir ürün değil. Ben böyle ürünleri seviyorum zaten. Hani yapılmayan, biraz e, alışılagelmişin dışında aromalar beni böyle daha çok cezbediyor. Ya denememiş olanlar varsa kesinlikle bir alıp denesin. E, elma severler, böyle daha ferah tatlardan hoşlananlar, tatlı tatlar değil de böyle boğucu belli bir süreden sonra.
Özellikle de elma severler ha. Yeşil elma severler. Boğaz tutan değil, ekşi tatlar.
Evet.
Şey olur mu mesela yeşil elma limondan yola çıkarak hani limonla
Çok iyi olur.
Limonla abi mix, mixlenir bu birçok şeyle ama sek olarak da çok lezzetli.
çok güzel gitmez mi? Yani
Nasıl?
Yani bak şu an var ya aşırı derecede bir aroma vuruyor.
hı, gerçek olarak hayır. Çok başarılı.
Yani baya baya vuruyor. Ben bunu şeyde bağlıyorum Zeynep. Takımı soğutmak için dolaba falan bıraktık. Bir şeyler yaptım. Hani buzluğa bıraktım bu
Ama
Ya olabilir o.
arada.
başta çok ısındı ha.
Birçok etken var. Yok abi yok.
Allah.
Takım ısındı.
Sıcaktı bir de.
Takım kendine geldi, ondan sonra başladı. Bence onun etkeni de var baya.
Tamam, onları zaten bir sonraki denemede de daha farklı şekilde reaksiyonlar alabiliriz. Onun dışında ya blond tütün içiyoruz. Onu düşünmek lazım. Yani bir dark ya da bir cigar değil. Blond tütünler sınıflamasına soktuğumuz zaman bence performans çok iyi. Yani doyuruculuk var. Bunun dışında sadece aromaya yoğunlaştık ama ısı bence çok iyi. Yani ısıya dayanıklılık muazzam. Tütün
Şeye dikkat ettin mi? Sana onu da sormak istiyorum. Yani mesela ben yaprak kalitesi olarak bir premium yaprak kalitesi gördüm şu anda bunda.
güzel. Kesinlikle. Hatta örnek verecek olursak Örnek verecek olursak ben evet evet yani bir Alman tütün sınıflamasına evet Alman
Yani çok nadir olsa değişebiliyor tam Tumbaki'de ama bunda görünüm bu. Benziyor. Hatta Zeynel'e de ver.
Aa, evet.
Alman tütün sınıflamasına girecek bir kalitede. Yok, çok keyifli.
Hı hı.
Koku çok keyifli.
Tat da koku da aynı bu arada.
Ya çer çöp oranı az. Yani tütünün yapım aşamasına geleceksek şerbet oranı bence çok iyi.
Evet. Tam ideal. Yani şerbet tam ideal. Yani onu hiç şey yapmaya bile gerek yok.
Yani dolum, doluma çok etki eder bu yani. Çok iyi bir şekilde dolum sağlayabilirsiniz.
Tabii tabii.
Ya bence böyle bildiğimiz Amerikan ve Alman blond tütünlerine o kadar para vermektense en kötü en kötü bunu alıp denemenizi tavsiye ediyorum yani.
Daha mantıklı. Yani sen bunu bir resmen birçok ülkenin yapmış olduğu premium tütünlerle yarışabileceğini düşünüyorsun.
Tabii ki kesinlikle. Bak ülkeyi geçtim. Yani dışarıdan ithal ettiğimiz ürünlerden bence yarışır yani.
Tabii ki.
Onlarla aynı sınıflamaya girer.
Ben de katılıyorum bu düşüncene bu arada. Ya gerçekten bunu bu Tumbaki'yi abartmak için falan söylemiyorum. Çünkü bize birçok blond tütün geliyor. Yani gelin görün ki yani şimdi marka vermeyeceğim. Bu arada zaten tanıttığım zaman ben bunları ifade ediyorum. Hani diyorum tanıttığım zaman içinde böyledir, durumu şöyledir diye. Bu kendini fazlasıyla belli ediyor. Yani çerçöp tamam, bir Alman tütünlerine falan açtığım zaman çerçöp hiç yok.
Hiç yok.
Sıfır. Neredeyse sıfır bu arada. Onda da böyle bir iki tane arada çıkıyor da. Bunda çok çok az. Yani Türkiye'de yapılmış gördüğüm bir de kesimi falan ideal.
Kesimi güzel. Aynen ben de onu diyecektim.
Yani her şey ideal.
Yani çok rahat bir dolum yapılabilir bu ürüne.
Ya ben bir blond tütün olarak bundan ciddi keyif aldığımı söyleyebilirim.
Evet.
Duman olsun, aroma olsun. Bak aromada kayıp yok. O çok önemli bir şey. Yani biz burada bir saat falan içiyoruz. Yani şu şekilde kayıp yok Zeynep. Şimdi Türkiye'de bir tütün alındığı zaman adam diyor ki yarım saat kırk dakikada tütün başkalaşmaya başlıyor.
Yok. Yok.
Ulan biz yarım saat sonra tütünden tat geldiğini söylemeye
Yok öyle bir.
Aslında bir başka bir etaba geçti bence.
başladık yani.
Aynen. Bir başka bir etaba geçti gibi bir şey oldu. Çünkü aroma çok alttaydı sanki içtiğimizde.
Güzel aslında o
Şimdi çok çok
açılmaya
Şu
güzel geliyor.
başladı.
an var ya ağzıma böyle sanki şey vuruyor.
Direkt meyveyi evet.
Ekşilik meyve yani elma vuruyor böyle yani.
Aynen.
Dediğim gibi sek Çok rahat kullanılır. Mixlerde de bence denenebilir. Farklı mixlerde denenebilir. İşte ice oranını arttırabilirsiniz bu arada. Ice ekleyebilirsiniz.
O tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey ya.
Evet, yani uyumlu olabilir. Biz bunu soğuk su, buzla yaptık. Bence keyifli oldu. Yani bizi baymadı. Bu havanın bu kadar sıcak olmasına rağmen bu ne biçim nargile, işte nargile içmeyelim hissiyatı yaratmadı.
Aynen öyle bir hissiyat vermedi.
Bence bir blond ürün için çok geçerli şeyler bunlar. Denenebilir kesinlikle diye böyle
Bu arada böyle bir dumanı da çıkarttım da en azından görün. Şimdi hemen bir puanlama tablomuzu açacağız. İlk başta aromasal olarak buna puan verelim. Aromasal olarak size şunu söyleyeceğim. Bir blond tütünden ve bir blond tütün olduğu halde ve kutuyu açtığım zamanla içtiğim zamanki aromanın birebir birbiriyle neredeyse aynı olduğu için ben buna aroma olarak sekiz vermek istiyorum. Katılıyor musunuz?
sekiz idealdir.
Yani şimdi dokuz on daha böyle bir acayip yoğun olabilir ama yoğun olduğu zaman da bunlar biraz boğazı.
Tabii.
Ya aroma şu an bence idealdir. Yani onu söyleyebilirim.
sekiz idealdir evet.
sekiz idealdir buna. Yoğunluk olarak, ağırlık olarak baktığım zaman bakın bu bir blond tütün ki blond tütün olduğu halde de bence ideal bir ağırlığa sahip. Ne çok fazla ne az, bence ideal. yedi vermek istiyorum.
Aromasına göre, evet, kendi aromasına göre gayet başarılı bir.
yedi iyi midir buna? Yani blond tütün olarak düşünüyoruz bunu, bir dark cigar değil yani.
yedi iyidir abi. Evet evet.
Şimdi geldik dumana. Abi bence duman çok başarılı. Çekip göstereyim yine. Pencereleri falan kapatsak herhalde duman altı yapacaktım zaten ben burayı. Bence duman olarak da sekizi hak ediyor, biliyor musun? Yani dumanı da böyle çok sevenler varsa aranızda bence bunu şey yapabilirsin.
sekiz, sekiz idealdir.
sekiz iyidir, iyidir.
sekiz yetmiş beş.
Ya sekiz yetmiş beş olur. sekiz yetmiş beş. sekiz küsuratlı. <laughs> Ya son olarak da bunda kokuya geldik. Şimdi biz mecburi olarak pencereyi açıyoruz. Ama verdiği hissiyat ne biliyor musun? İçeride bence çok güzel bir koku bırakacak bu.
Ama şöyle çok yoğun bir koku değil.
Zaten içeride şu an koku kalmamasının sebebi yoğun olmadığını bize anlatıyor.
Evet.
Bence koku olarak da beş iyidir. Yani içeride güzel bir koku bırakabilir.
Evet.
Esansımsı güzel bir koku bırakabilir.
Evet.
Ya şimdi baktığımız zaman çok güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Zaten Türkiye'de yapılmamış bir aroma yapmışlar. Ne bir üç elma düşünün burada, ne bir yeşil elma düşünün, ne bir kırmızı elma düşünün. Aslına bakarsanız tam bir harman var işin içinde ama yakınlık olarak yine söylüyorum yeşil elmaya yakın. Yeşil elmayı yediğiniz zaman ağzınızda o ekşiliğiyle beraber kalan hafif bir ferahlık vardır. Delikli bir lülede içtiğimiz halde o ferahlığı net bir şekilde alabiliyoruz. Bence her şey çok uyumlu bir şekilde geçmiş. Senin söylemek istediğin bir şey var mı bu konularla ilgili son olarak?
Yo, bence yeterince zaten açıklamalarda bulunduk tütün için. De, evet, biraz öyle gırgır şamata her zamanki gibi videomuz böyle eğlenceli bir video oldu.
Sulandırdık da videoyu.
Olmazsa olmuyor.
Tabii. <laughs> Şimdi yorumlara gelecektir şöyle oldu böyle oldu. Ama yazın abi. Bakalım ne, <laughs> ne olmuş videoda biz böyle bir aynen Okuyorum bu arada videoları, yorumları, videodaki yorumları.
Takip edeceğim.
Zeynel her, herkesin yorumlarını okuyor ama cevap vermiyor.
Cevap yok abi. Böyle ama keyifli şeyler var böyle, cevaplar, yorumlar var. Onlara da hepsine selam olsun. Umarım yine güzel bir video olmuştur.
İnşallah. Hocam var mı ekleyeceğim bir şey?
Ben teşekkür ediyorum hepinize.
Tamam, hocam da katılıyor. <laughs> O kadar sık. <laughs> Tamam. Beyler, katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bir Nargile Kaos Show da bitmiş bulunmaktadır.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız.
Sağ sağ.
Yorumlarınız benim için de çok önemli. Kendinize dikkat edin. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.